Kusura bakmayın.
Yok, rica ederim.
Evet, dediğim gibi e, enflasyon rakamlarıyla ilgili yani
Beklentiyi mi konuşalım enflasyonla ilgili?
beklentiniz, sizin öngörünüz nedir?
Şu anki e, enflasyon rakamları, şu ana kadar açıklanan enflasyon rakamları Türkiye'de gerçeği yansıtmıyor. Yani hayat pahalılığını anlatmıyor. Önce enflasyonun ne olduğunu anlatmak lazım. Enflasyon fiyat artışı değil, fiyatın artışının hızıdır. Şu an fiyat artış hızı oldukça yüksek. Gerçeği yansıtmıyor. E, doğalgazda sepetten çıkarılacağı için muhtemelen binde iki civarında bir eksi açıklayacaklar. E, enflasyon ilk defa dezenflasyon olmuş olacak. E, gerçeği yansıtmayacak ama böyle bir şey otuz sekiz buçuk otuz dokuz buçuk aralığında bir rakam açıklayacaklar. Ama tam rakamın ne olduğunu anlatmak mümkün değil. E, dolayısıyla enflasyon gerçeği yansıtmayacağı için alınan kararlar da zaten yan, e, yanlış oluyor. İnsanların hayat pahalılığı devam ediyor, fiyatlar artmaya devam ediyor. Hayat pahalılığı, enflasyon farklı şeyler. Hani enflasyon hızı aylık beşten dörde düştüğü zaman siz yine cebinizdeki para yüzde dört eksilmiş oluyor. Ama enflasyon hızı düşmüş oluyor. Dolayısıyla ikisi birbirinden çok farklı, çok farklı şeyler. İkisini farklı değerlendirmek lazım. Dolayısıyla enflasyon düşük açıklansa da insanların cebinden e, çıkan rakamlar artmaya devam ediyor. İnsanlar fakirleşmeye devam ediyor.
Yani sizin şu an öngörünüz nedir peki? Pazartesi açıklanacak rakamlarla ilgili.
Pazartesi muhtemelen otuz sekiz buçuk ile otuz dokuz buçuk arasında bir yıllık bazda söylüyorum. Arasında bir rakam açıklanacak. Aylık bazda da e, yüzde bir ile e, eksi binde iki arasında bir rakam açıklayacaklar. Tam kestirmek mümkün değil. Çünkü gerçek e, yansıtmadığı için eskiden enflasyonun sepeti dediğimiz yaklaşık dört yüz elli mal grubundan oluşan e, bir sepet vardı. Burada her mal grubunun ağırlığı vardı, yüzdesel ağırlığı vardı. E, geometrik olarak hesaplanıp buradan yola çıkılıyordu. Bunların yüzdesel puanları vardı. Şimdi bunlar açıklanmıyor. Dolayısıyla enflasyonu tahmin etmek Türkiye'de son derece güç hale geldi. Mesela Amerika'daki enflasyonu bilebiliyoruz. Şu kadar olur diye bilebiliyoruz. Yani yüzde ikilik, üçlük yanılmayla, bazen yüzde beşlik yanılmayla bilebiliyoruz. Türkiye'deki rakamı bilmek çok mümkün değil. Neden? Çünkü bu sepet bilinmiyor. Sepetteki ağırlıklar değiştiriliyor. Dolayısıyla enflasyonla istediğin gibi oynamış oluyorsun. Ee, onun için yüzde yüz tahmin etmek e, çok mümkün değil Enes.
Peki ithalat ve ihracat rakamları da açıklandı. İşte açığı da açıklandı. Bunlarla ilgili hani dolarla ilgili öngörünüz ve bu yani giderek herhalde artacak gibi. Ee, hem ihracat rakamları, şey ithalat rakamları, çünkü Türkiye bayağı bir mal almaya da başladı. Bununla ilgili yani doların da yükseliş bir söz konusu.
Evet.
İşte
Şimdi şöyle anlatayım onu. Türkiye'nin cari işlemler açığı sürekli büyüyor. Dış açığı da büyüyor. Dış açık cari işlemlerin açığı neden oluşuyor? Dış borçlardan, hani ödemelerinden ve e, açık olarak dış borç ödemesi artı, yani toplam önce döviz diye bakmak lazım cari işlemleri. Oradan ne kadar var, ne kadar yok. Şimdi Türkiye'ye baktığım zaman e, Türkiye'nin e, ithalatı patladı gidiyor. Şu an rekor kırdı. otuz dört nokta üç milyar dolar. Geçen seneki, bir önceki ayında, geçen senekinde çok çok üzerine bir rakam geldi. yüzde on altılık bir artış var e, ithalatta. İhracatsa yüzde on dört nokta dört artmış. E, ithalat otuz dört nokta üç, ihracatsa yirmi bir nokta yedi milyar dolarda. Aradaki açık on iki nokta yedi milyar dolar, yüzde on sekiz nokta sekizlik bir açık var. Şimdi bunun finansmanı önemli. Nasıl bir finansman yapacağız? İşte bu finansmanı yapmakta zorlandığımız için bütün bunlar başımıza geliyor. Yani şu anki uygulanan ekonomi politika tamamen değişmesi lazım bizim bundan kurtulmamız için. Bu senin e, döviz açığını oluşturduğu için cari açık, her ay o cari açığı finanse etmen lazım. E, şimdi nereden döviz geliyor? Döviz kaynaklarına bakalım. Borçlarla geliyor dışarıdan, borçlanmalarla geliyor. E, döviz mevduatlarında insanların birikimleri var. Oradan geliyor dövizlerin. İhracattan geliyor. Bir de e, şey, turizmden geliyor. Turizm şu sıralar çok iyi değil. E, yaza göreceğiz ama geçmiş yıllara göre biraz daha azalma göreceğiz. Geçmiş yıl derken ben iki bin yılının öncesine bakıyorum. Pandemi öncesindeki rakamlara kıyaslamak lazım. E, herkesin beklentisi kırk dört milyar dolar civarında bir turizm geliri. Ben onun o kadar olacağını sanmıyorum bu sene. Çünkü şu an turist açısından Türkiye çok pahalı hale geldi. Kuru baskılandığı için. Yani şöyle bir örnek vereyim daha rahat anlaşılsın. E, geçen sene kırk iki kırk üç sterline e, Türkiye'de tatil yapan bir turist şu an seksen seksen bir sterline tatil yapabiliyor. E şimdi insanlar aptal değil bunu gördükleri zaman. E, alternatifin de çok. Bu parayı niye versin? Dolayısıyla bu turizmin e, biraz beklentilerin altında geleceğini gösteriyor. Şimdi e, ithalatın ithalatın patladı gidiyor, ihracatın onun kadar gitmiyor. E, ihracat dövizlerin düşük olması gerekenden. E, turizmden beklediğin gelir bulamazsan yıl sonra e, açık çok çok büyür. Çok fazla büyür. E, dolayısıyla bu kura e, yabancı para birimlerine çok ciddi baskı yapıyor. Aynı zamanda altına baskı yapıyor. Yani baskı yapıyor derken yukarı doğru artması için basınç yapıyor. Döviz fiyatlarının, e, altın fiyatlarının artması için çok ciddi basınç yapıyor. Ve bu aynı zamanda kuru baskılamanın sizin e, dış açığın kapanmasını engelliyor. İhracatınız çok daha fazla olması gerekirken şu an ihracatınız artmıyor. Yani çok az artıyor. İthalatı patlamış gidiyor. Bu dolayısıyla dışarıdaki malları da Türkiye'ye ucuza gelmesine neden oluyor. E, bu da ithalatı biraz daha körüklemiş oluyor. Umarım bu politikadan vazgeçerler ama görünen o ki e, bir süre daha bu baskı e, yukarıya doğru basınç, yani kurların artmasına yönelik basınç, e, devam edecek. Altının artmasına yönelik basınç devam edecek gibi görünüyor. Yani kur ve şey artacak. Bir denge sağlanması lazım. Nasıl bir denge sağlanması lazım? Şimdi bizim imkansız üç dediğimiz e, üç tane olgu vardır. Bir tanesi faiz, diğeri kur, diğeri de enflasyon. Şimdi enflasyon, yani faiz neden, enflasyon sonuç dersen olmuyor. Asıl neden enflasyon. Enflasyonun kaynağını çözersen hem kuru hem faizi dengelersin. Şimdi bunu dengelemek için de ne yapman lazım? İlk etapta kısa vadede e, biraz kuru ve faizi dengeli şekilde artırman lazım. Dengesiz değil. Çünkü ekonomi bir dengeler manzumesidir. Dengesiz değil, dengeli bir şekilde artırman lazım. Olması gereken yere getirmen lazım. O zaman enflasyon zaten otomatik olarak aylar içerisinde aşağı doğru gelmeye başlayacak. Fiyatların artış hızı düşmeye başlayacak. Niye? Çünkü tasarruflar artmaya başlayacak. Çünkü biz Türkiye tasarruf açığı çok yüksek olan bir ülke. Ama şu anki uygulanan politika tasarrufu artırmıyor, bilakis tüketimi körüklüyor. Şu anki politika tamamen bu. İşte araç satışlarına bakın. yüzde yetmiş nokta dokuz artmış araba satışları bu ekonomik krizde. Niye? Çünkü insanlara, şimdi faizde insanlar enflasyonun altında eziliyor. Kuru baskılıyorsun, kurda eziliyor. Enflasyonu da düşürmüyorsun. O zaman insanlar yatırım yapacak yer arıyor. Gayrimenkul alamıyor. Çok pahalı. O zaman ne yapıyor? Biraz döviz alıyor, biraz altın alıyor, biraz da araba alıyor şu an. Manzara bu, Türkiye'deki manzara. Bu yanlış bir manzara. Aslında araçlar, arabalar e, tüketim aracıdır. Yatırım aracı değildir. Ama bizde insanlar mecburen korunabilmek için oraya doğru kayıyorlar yatırım için. Yani dünyanın tam tersine kullanıyoruz biz arabaları. Araba yatırım <laughs> aracı değildir, tüketim aracıdır. Bunun bilinmesi lazım.
Peki ihtiyaç krizi faizleri de arttı. yüzde altmışa kadar herhalde benim bildiğim geldi. Bununla ilgili bu artış yine devam edecek mi yoksa şu söz konusu mu? Şimdi seçimden sonra da bir yani demişlerdi herhalde yine artmaya devam edecek sanırım. Seçim açıklandıktan sonra
Şimdi artmaya, artmaya mecburen devam ediyor Enes. Şöyle artmaya devam ediyor. Şu an bankaların likide sıkıntısı var. Likide sıkıntısı gidermek için bankalar mevduat faizden artıyorlar. Ortalama mevduat faizi şu an yüzde otuz beş ile otuz sekiz arasında. Bazı bankalar kırka kadar veriyor. Kur korumalı mevduat da bu anlamda bir baş belası oldu. kırka kadar veriyor. Şimdi kırkta aldığın parayı elli beş altmışın altında satarsan banka zarar eder. Çünkü bankanın genel giderleri var, e, faiz giderleri var. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bir de geri dönmeyen kredilerin riskleri var. Bunları hesapladığın zaman, üst üste koyduğun zaman elli beş altmışın altında e, şu an kredi faizi uygulayamazsın. Uygularsan batar. Şimdi burada politika faizi hiçbir anlamı kalmadı. Yani yüzde sekiz buçuk faizin hiçbir anlamı kalmadı. Çünkü krediye ulaşamıyorsun. Şu an son e, yirmi günde çok ciddi e, protestolu çek ve senet var. Bu ne oldu? E şimdi bu faizi açıklıyorsun sekiz buçuk da. Hadi diyelim ki ilk kat yaptın on dört, on dört uyguluyorsun. E, on dörtte fa- krediye kimse ulaşamıyor on dörtlük faize krediye. Şimdi sıkıntı burada başlıyor. Dolayısıyla bankalar likidite krizi aşmak için reel faize dönme kararı aldılar. Mecburen döndüler. Dolayısıyla politika faizinin bir etkisi kalmadı. Bankaların mevduat faizi artı bankaların kredi faizleri e, geçerli. E, tüketici kredi faizleri ortada. Yükseliyor sürekli. otuz beşin altında değil. Şimdi kırka doğru gidiyor. Hatta elliyi geçmek üzere birçok bankada. Yani yüzde üç buçuk dörde yakın tüketici kredi faizi uygulanıyor. Müşteriye göre değişiyor bu rakamlar. E, mecburen yapacak çünkü mevduat faizi yüzde otuz beşlerde ortalamasında. E, kırka kadar çıktığını hesaplarsan mecburen tüketici kredi faizleri de yükseliyor. Ticari kredi faizleri de yükseliyor özel bankalarda. Yani devlet bankaları ben bu içine sokmuyorum çünkü devlet bankalarından maliyet mefhumu yok. Çünkü hazine sürekli orayı fonluyor. Onların zararını kapatıyor. Özel bankalar ne yapacak? Mecburen ticari bakmak zorunda. Çünkü orada para kazanması lazım ki faizini ödeyebilsin. Genel giderini karşılayabilsin. E, şey için, batacak krediler için karşılık ayırabilsin. E, dolayısıyla özel bankalar gerçek ekonomi özel bankaların uyguladığı sistem yansıtıyor. Önümüzdeki dönemde krediler, kredi faizleri de, mevduat faizleri de yükselmeye devam edecek. Enflasyona yakınsayacak. Ama enflasyon otuz dokuz buçuk, otuz dokuz değil. Onun altını kalın kalın çizelim.
Peki e, son sorum şu olsun. Mehmet Şimşek şu an konuşuluyor. Büyük ihtimalle gelecek gibi. Onun bir etkisi olacak mı sizce piyasalara? Yani onun
Şimdi Mehmet Şimşek ekonomi bilen birisi. Uluslararası camiayı da çok iyi biliyor. Dolayısıyla e, orada beklenen şey ortodoks politikalar dediğimiz bilime ve kitaba uygun politikalara geri dönülmesi. Mehmet Şimşek bunu dönme garantisini almadan gelmez. Akıllı bir adam gelmez. Çünkü dünyayı da iyi biliyor. Bütün dünya da bunu bekliyor zaten Türkiye'den. Aksi takdirde Türkiye'ye dışarıdan ne sermaye gelir ne kredi e, bulabilir. Kredi bulur ama maliyeti çok yüksek olur. yüzde on birler on ikiler gibi faiz, e, faizler çıkıyor karşımıza dolar bazında. Bunlar çok büyük faizler dolar bazında. Dolayısıyla ortodoks politikalara dönülür. Bu ortodoks politikaların nasıl uygulanacağı önemli. Şimdi Mehmet Şimşek bir Merkez Bankası'nı gerçekten yeniden itibarlı bu kurum haline, hale gelmesini isteyecek. Oraya da itibarlı birilerini koyması lazım yönetimine. Merkez Bankası yönetimi değişmesi lazım. İşte hazine yine aynı şekilde. İşte B D D K'sı vesairesi bunların yeniden e, Mehmet Şimşek'in ata, e, atayabileceği insanlar gelebilirse o zaman sistem başka bir yere evrilir. E, üç beş ay mevcut sıkıntı devam eder ama ondan sonra bir rahatlama görülebilir.
E, ama eğer bu politikaları kabul etmezlerse Mehmet Şimşek'in geleceğini sanmıyorum. Gelirse de zaten çok büyük yanlış yapar. Yani bilime uygun, kitaba uygun politikalara, ekonomi politikalarına Türkiye'nin geri dönmesi lazım. Mehmet Şimşek bunu yapabilir mi? Evet, yapabilir. Geçmişten tecrübesi var. Bir dönem bakanlık yaptı, Hazine Bakanlığı yaptı. Tecrübesi var. Bunu yapabilir mi? Evet, yapabilir. Ha, kabul ettirebilir mi? Onu bilemiyoruz. Halen çünkü netleşmedi diye bir takım sözler geliyor Ankara'dan. Ne kadar doğru, ne kadar değil bilmiyoruz. Ama muhtemelen e, cumartesi günü Mehmet Şimşek bakan olarak atanma ihtimali son derece yüksek. O zaman ilme bilme kitabı uygun gelir. Burada asıl olan şey kamu maliye politikalarıdır. Enes. Maliye politikaları çok önemli. Zaten enflasyonun ana kaynağı maliye politikaları. Bizdeki enflasyon tüketici kaynaklı enflasyon değil. Bizdeki enflasyon maliyet enflasyonu. Maliyetten kaynaklanıyor. Parasal ihtiyaçtan kaynaklanıyor. Ee, Merkez Bankası'nın özellikle hazinenin uygulanan bütçe açıklarına baktığınız zaman burada zaten bunu görürsünüz. Yani kaynaklar Türkiye'de halktan toplanan vergiler e, gerçekçi anlamda doğru kullanılmadı. Doğru kullanılmadığı için hale geldi. Üretken yatırımlara dönmedi. Mesela bizim en büyük problemimiz nedir? İthalat. Niye? Çünkü sanayimiz yüzde seksen oranında ithalata dayalı. Yani ham madde ve yarı mamul ithalata dayalı. Mesela şimdi burada bunu gözetmen lazım. Bunun ithalata dayalı olduğunu görmen lazım. O zaman senin ithal ikameci yatırımlara öncelik vermen lazım. Yani ithal ettiğin malları Türkiye'de üretmenin yollarını bulman lazım. Bunları teşvik etmen lazım. E ediyor musun, etmiyorsun. Ben her şeyi teşvik ediyorum dersen hiçbir şeyi teşvik etmemiş olursun. Bu çok nettir yani. Çünkü iktisat aslında çok karmaşık bir bilim değil. Çok basit bir bilim. Ama siyasette maalesef iki artı iki her zaman dört etmiyor diyenlerin yaptığı bir iş siyaset. <laughs> Dolayısıyla o zaman e, ekonomik rakamlarda rayından şaşıyor ama şu bir gerçek ki matematik yalan söylemiyor, rakamlar yalan söylemiyor. Herkesin buna uyması lazım. Uymazsan işte böyle çarpık bir ekonomi gündeme geliyor.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim, rica ederim.
İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler, sağ olun.